Evet arkadaşlar, her gün bakana zaten tweet atıyorum. Atacağımı da söyledim. Sizler de atın dedim. Çok işe yarayacak dedim. ERSAN Şen'e de, Ersan Hoca'ya da tweet attım. Hocam son düzenlemeyle erken denetimliğe ayrılanlar yeni suç işlemedikleri halde Yargıtay'daki eski cezaları geldiği için cezaevine giriyorlar. Bunu duyurun şeklinde bir tweet attım. Siz de bu şekilde tweetler atın arkadaşlar. Bu Twitter'ı küçümsemeyin. Çok işe yarıyor. Çok işe yarıyor. Yeter ki orada örgütlü bir şekilde davranın. Benim yazdığım tweetlere benzer tweetler atın. Hatta istiyorsanız kopyalayın atın. Nasıl istiyorsanız yapın. Ben açıklamaya attığım tweetleri de kopyalarım. İsteyen oradan kopyalasın, direkt atsın. İsteyenler kendi cümleleriyle anlatsın ama bunu anlatmamız lazım. Şu son çıkacak sekizinci yargı paketinden önce bunun hallolması gerekiyor.